Bir Salı Sohbetinden de herkese merhabalar. Arşiv koleksiyon retro emülasyon konulu bu haftaki videomuzun konuğu Dead Space. Dead Space 2008 yılında çıkmış bir korku aksiyon oyunu. Gerçekten çok güzel oyundu. Oyunun kutusunda şöyle sizlere göstereyim. Ön kapağı şu şekilde arkadaşlar. Arka kapağı da göstereyim. Gerçekten güzel oyundu bu. 2008 yılına da damgasını vurmuştu bu oyun. Kutu için tasarımı da bu şekilde arkadaşlar. Kitapçığa da bakabiliriz. Aslında kitapçıkta fazla bir şey yok. İçinde bir tane, hatta iki tane kart var. Oyunu şöyle bırakayım. Kartları da gösterebilirim size. Şu şekilde. Oyunun Downfall adında bir filmi var. Anime bir film olması lazım. İki tane film vardı. Yanlış değilsem oyunun evrenini anlatıyordu bize. Downfall bunlardan birisi. Diğer kartta da şöyle bir içerik var arkadaşlar. Kitapçığı da hemen kısaca size göstereyim. Kitapçık bu şekilde. Kitapçığın içinden bir iki sayfa açalım. Yine her zamanki gibi siyah beyaz. Her zamanki gibi derken çoğunlukla bunlara pek özenmediler 7. nesilde. 7. nesil oyunlarda artık bu kitapçık işlerini falan adamlar terk etmişlerdi. Maalesef böyle oldu. Hatta videoyu çekmeden önce ben bir baktım oyunlara, bu hafta hangi oyunun videosunu yapalım diye. Bir bilgisayar oyunu vardı. Biraz kararsız kaldım. O mu olsun bu mu olsun. En son buna karar kıldım. Ya onu açtım. İçinde antoloji zaten 3 tane oyun var. Aslında bir ana oyun, 2 tane ek paket ama her birine ya böyle adamlar ansiklopedi gibi kitapçık yapmışlar. Gerçekten eskiden çok güzeldi. Şimdi Dead Space 2008 yılında çıktı. Bu oyunun 2023 yılının Ocak ayında bir de remake'i geldi. 2008 yılındaki orijinal oyun gerçekten çok fazla ses getirmişti. Bayağı da zordu. Benim de korku oyunlarına karşı böyle bir çekincem var. Ya bunu ben oynayabilir miyim, oynayamaz mıyım diye başladım ama gerçekten çok zordu abi. Hani adamı gerçekten çok geriyordu oyun. Oynadık neyse, bitti. Bir arkadaşım vardı ya, manyak derecede bu oyuna hasta olmuştu. Adam defalarca bitirdi. En son dedi ben bunu platin yapacağım. Ya platin yapabilmesi için de oyunu en fazla 3 tane save alması gerekiyor. Yani oyuna başlıyorsunuz, oyun bitene kadar 3 save hakkınız var. Bitirdiniz bitirdiniz. Bitiremediniz patlıyorsunuz abi. Gerçekten de çok zor bir platini vardı ama arkadaş bunu 2 save ile bitirdi abi. Güzel de bir oyun. Ben 2023'teki remake'ini oynadım ama nedense ben 2023'teki remake fazla gelmedi. Rahat bir şekilde oynadık, bitirdik. Bilgisayarda oynamıştım. Bunu aslında bir de PlayStation'da bitirmek istiyorum. EA Access için de verdiler bunu. Artık EA Access aboneliğiniz varsa bu düz 250 liraya satıyorlar bu aboneliği PlayStation 3 üzerinde. Bilgisayar üzerinde biraz maliyetli. Game Pass aboneleri zaten direkt erişebiliyorlar buna. Yani hem Xbox Series ve S konsollarından hem de bilgisayar üzerinden eğer Ultimate aboneliğiniz varsa şiddetle de tavsiye ederim. Şimdi bu oyun 2008 yılında çıktı. 2011 yılında devam oyunu geldi. Devam oyunu da bence çok iyiydi. Ama tabii ilk oyun kadar ses getiremedi. Devam oyunuyla ilgili aklımda kalan en güzel şeylerden birisi de oyunun Move desteği içermesiydi. Güzel bir Move desteği vardı. Bazı adventure öğeleri vardı. Move desteği burada bayağı bir işe yarıyordu. Yaratıcı bazı çözümler vardı. Gerçi seveni vardı, sevmeyeni vardı. Daha sonra yanlış hatırlamıyorsam 2013 yılında da 3. oyun çıktı ama 3. oyun gerçekten çok fecaattı. Electronic Arts'ın baskıları yüzünden oyun co-op olarak piyasaya sunuldu. Korku oyunu ve co-op böyle ikisi birbiriyle kimyası pek uyuşan bir formül değil. Gerçekten de tutmadı. Dead Space'i çok severek oynayan, seriye tutkuyla bağlı olan oyuncular bu olaya çok kızdılar. Oyunda başarısız oldu ve Dead Space serisinde bundan sonra herhangi bir oyunu görmedik. Ta ki 2023 yılındaki remake'e kadar. Acaba ikinci oyunu da remake yaparlar mı yapmazlar mı bilemiyorum ama gerçekten çok güzeldi remake. Orijinal oyunu dahi aştı. Bayağı kaliteliydi. Gerçekten ortamlar falan o yeni grafiklerle ışıklandırma falan çok güzel yapmışlardı. Şimdi orijinal oyuna dönelim. Orijinal oyunu Visceral Games yaptı. Visceral Games bilenler bilirler. Electronic Arts tarafından kapatılmış, makus talihi olan bir firma diyelim. Gerçekten üzülmüşüm bunlar kapatıldığı zaman. Visceral Games'i biz ta PlayStation 2 dönemlerinden biliyoruz. Hangi oyunlardan biliyoruz? Benim aklımda en çok kalan oyunları Godfather 1 ve 2 idi. Godfather 1 ve 2 daha sonra PlayStation 3'e de getirildi ama bu oyunlar PlayStation 2'de de oynanabiliyordu. Bir başka Visceral Games oyunu vardı. Çok meşhur. Hangisiydi o? Dante's Inferno. Dante's Inferno da çok güzel bir God of War klonuydu. Dante'nin ilahi komedyasını biliyorsunuz. Bunu esas alarak yapılmış böyle kendi evreni olan gerçekten çok tatlı, harika bir hack and slash oyunuydu. Aynı God of War gibiydi. Çok keyifli oynamıştım. Ya o kadar keyif almıştım ki o dönemde en çok keyif alarak platin yaptığım oyunlardan biriydi. Dante's Inferno. Maalesef unutuldu. Oyun hatta PSP'ye de çıkmıştı. Oyunla da ilgili ya bu Electronic Arts var ya, Golden Paw ödülünü veriyorlar. Artık ben bunun Türkçesini söylemeyeyim bu videoda. Bilen arkadaşlar yine bunu biliyordur. Gerçekten bunu hak ediyor Electronic Arts. O dönemlerde gerçekten çok hak ediyordu. Gerçi son dönemlerde Electronic Arts'a bu yaftayı yapıştırabileceğimiz derecede kalitesiz, oyuncuların canını sıkacak içerikler geliyor mu? Gelmiyor. Ama düzgün bir içerik de gelmiyor. Ortalık gerçekten Electronic Arts adına biraz karışık durumda. Şimdi bu Dante's Inferno'da ne yapmıştı adamlar? Dedim ya, Dead Space 3'ü adamlar co-op yaptılar. Dante's Inferno'da da abi adamlar parayla experience satmışlardı. Bu orblar vardı, kırmızı orblar. Adamlar bunu parayla satmışlardı. Ya adamlardaki hırsa bak abi. Sen oyunda git experience parayla sat. Sırf para kazanmak için attıkları taklalara bak. Git Dead Space'e co-op getir. Ya oyuncular çıldırmıştı. Ama Dead Space'in bu üçüncü oyununu seven bazı insanlar da var. Onlara da saygı duyuyorum. Yaz videonun başında dediğim gibi bence korku oyunuyla co-op böyle bunlar kimyası birbirine uymayan iki farklı formül. Bunlar Bir araya getirmek iyi sonuçlar çıkartmıyor. Dead Space ile ilgili aklımızda kalan en önemli şeylerden birisi de oyunun kahramanıydı, Isaac Clarke. Isaac Clarke aslında bir mühendis. Hatta oyunla da ilgili benim aklımda kalan şey ilk bu geldikleri gezegen var. Bu gezegende baya böyle enteresan işler var. Burada bir insanlık kolonisi var ama acayip işler olmuş. Bununla ilgili animasyon filmi var demiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Buna bir evren oluşturmak istediler. İşte kılından, tüyünden, yününden faydalanmak için. Ama nedense bu evreni büyük bir marka haline getiremediler. Ishimura isimli gemiyle biz bu gezegene geliyoruz. Ya burada kült bir tarikat var. Sapık dini böyle öğretiler. Oyun zaten ya 26. ya 27. yüzyılda geçiyor. Gemimiz dediğim gibi adı Ishimura'ydı. Ishimura isimli gemiyle geliyoruz. Karakterimiz Isaac Clarke isimli mühendis. Onun da enteresan bir silahı vardı. Nişangahından çıkan böyle hedefleme sistemi 3 nokta şeklindeydi. Ya böyle dik olarak o 3 nokta dururdu. O şekilde hedef alırdınız ya böyle. İleride işte düşmanları parçalayabileceğiniz testereler falan filan ekleniyordu sisteme. Kafalarını kopartıyordunuz o yaratıkların, dönüşüm geçirmiş yaratıkların. Acayip bir şeydi o silah ya gerçekten. Oyunun da belki de en önemli alameti farikalarından biriydi o silah. Gerçekten güzeldi. Belirli istasyonlar vardı işte orada silah geliştiriyordunuz ama bayağı kısıtlıydı. Oyunda bütün bu özellikleri geliştirmeniz için her yerini didik didik etmeniz gerekiyordu. Ya o karanlık ortam, o yaratıklar, bazıları da bayağı zorluydu abi. Hani bir yerden bir yere geçerken insanın böyle kalbi güp güp atıyordu. Acayip bir atmosferi vardı. Gerçekten çok başarılıydı. Şimdi Isaac Clarke'la ilgili benim aklımda kalan şey şu. Yani bilmiyorum siz bağdaştırır mısınız, bağdaştırmaz mısınız bilemiyorum abi. Isaac Clarke dediğim gibi bir mühendisti. Şimdi onun mühendisliği, ondan sonra bu yaratıklarla kapışması, canını kurtarması, bu işi kotarması falan. Yani adam mucizeler yaratıyor. Ya bunu bir mühendis yapabilir mi? Abi yapabildiğini 1998 yılında Valve bize Half-Life oyunuyla göstermişti. Bir mühendis bütün insanlığı kurtarıyordu Half-Life'da. Ama tabii hikayeyi oynayıp görmeniz lazım. Belki insanlığı birinci oyunda kurtarmıyordu ama büyük işlere imza atıyordu Gordon Freeman. Yani Gordon Freeman karakteriyle Isaac Clarke, yani bunlar tamam ben kabul ediyorum. Belki de bu karşılaştırmayı yaptığım için şu an bu videoyu seyredip aranızda bana <laughs> kızacak arkadaşlar da olabilir. Ama ben böyle bir eşleştirme yapıyorum. Hani Gordon Freeman, Isaac Clarke. Ben Isaac Clarke karakterini tasarlarken bu oyunu yapan adamların ciddi ciddi Gordon Freeman'dan birazcık esinlenmiş olduklarını düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Oyun 2008 yılında çıktı. Bayağı da tuttu, sevildi. Hemen Wii'de o dönemde tabii çok satmış abi. Wii'ye hemen bir Rail Shooter Dead Space oyunu getirdiler. Extraction herhalde adı. Dead Space Extraction'ı Wii'ye çıkarttılar.
Rail Shooter'da ama Wii ortamında da gerçekten oynaması keyifliydi. Oynadım biraz, bitirmek nasip olmadı. Güzel oyundu. Dead Space Ignition çıktı. Bu da bir spin-off oyundu. Dead Space 2 2011'de geldi. Dead Space 3 de 2013 yılında çıktı. En son işte biliyorsunuz Ocak 2023'te Dead Space'in remake'i yayınlandı. Güzel bir seriydi. Animasyonları, filmler, yani bunlar oyuncuların hoşuna gitti ama bence Visceral Games'in de kapatılmasıyla biraz alakalı bu işler. Biraz Electronic Arts'ın açgözlülüğünün de bu işte payı vardır. Muhakkak vardır. Hani böyle büyük oyunlar, büyük markalar bazen büyük dağıtımcı firmalar tarafından yeterince para kazandırmadı. Onların beklentilerini karşılamadığı için toprağın altına gömülüp unutuluverip gidiyorlar. Gerçekten üzücü bir şey. Gerçi bu remake biraz bizim ümitlerimizi yeşertti. Keşke Dead Space'e de güzel bir devam oyunu gelse. Hani o olmasa en azından ikinci oyunun da remake'ini bekleriz. Üçüncü oyuna bir remake yapmasınlar abi. Onu istemiyoruz. İstemiyoruz. Çok istiyorsanız açarsınız. PlayStation 3'te, Xbox 360'ta veya bilgisayarda oyunu oynayabilirsiniz. Bilmiyorum hala co-op olarak oynanabiliyor mu? Bazı oyunlar için server'a falan gerek kalmıyor. Oyuncular birbirlerine host oluyorlar. Co-op olarak oynanabiliyor bazı oyunlar. Acaba Dead Space 3'te de böyle bir durum var mıdır bilemiyorum. Bakmak lazım. Dead Space her şekilde gelmiş geçmiş en iyi korku aksiyon oyunlarından birisi. Biraz macera öğeleri de var bu oyunda. Benim arşivimde Dead Space 1 ve 2 var. 3'ü almadım, almayacağım. Asla arşivime katmayacağım. Bu iki oyunla birlikte benim için Dead Space bitti. Gerçi 3. oyunun dijital sürümü benim dijital arşivimde var ama bilmiyorum oynar mıyım? Bir arkadaşla başlamıştık. Bayağı ilerlemiştik ama yarım kaldı. Sarmadı abi oyun. Gerçekten sarmadı. Bu 2023 yılının hemen başında çıkan remake'ten sonra aslında dönüp şu oyunu bir defa daha PlayStation 3'te oynamak istiyorum. En azından bir defa daha bu oyunu bitirmek lazım. Çok güzel bir oyun. Bence oyun tarihine imza atmış oyunlardan birisi. Ya arkaya da ne güzel yazmışlar bak. There is no help coming. Yardım gelmeyecek abi. <laughs> Gerçekten yardım falan gelmiyor abi. Oyun boyunca tek başınasınız. Hani güzel oyun ya. Oynamak lazım. Atmosferi güzel. Yalnız benim gibi kalbi hassas olan adamların dil altı <laughs> alıp oynaması gereken oyunlardan birisi. Onu da söyleyeyim. Çok güzel ya. Ya hala bak dönüyorum. PlayStation 3 versiyonu beni daha fazla korkuttu. Bilgisayarda oynadım. Remake'ten ben bu kadar irkilmemiştim. Belki oradan aldığım gazla bu PlayStation 3 sürümünü korkmadan böyle bir baştan sona birkaç oturumda bitiririm diye düşünüyorum. Platin falan filan bu 3 save'li oyunu bitirme yok abi. O toplara girmem. Artı bu arada bu 3 save'le en zorda bitirmeniz gerekiyor. Yani easy'de gireyim. İşte 3 tane save yapayım. Ben bu oyunu platin yapayım. Abi yok öyle ama. En zorda açacaksınız. 3 tane save hakkınız var. Oyunu bitireceksiniz. O şekilde platin oluyor. Bu oyunu platin yapan adamlara da hürmetlerimi, saygılarımı iletiyorum. Evet, buraya kadar videoyu izleyip beğenen arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ya beğenmeyenler siz de abone olabilirsiniz. Böyle bir opsiyonumuz da var. Bildirimleri açın, videoları beğenin, yorumlarınızı da Eksik etmeyin. Bu klasik tekerlememizi de söyleyelim. Arşiv, koleksiyon, retro emülasyon konulu bu haftaki videomuzda Dead Space'i anlattık arkadaşlar. Biraz anılarımızdan bahsettik, biraz oyundan bahsettik. Bu haftaki videomuzda böyleydi arkadaşlar. Başka videolarda, başka konularda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Oğlum abone olun. Vallahi bak abone olun. Deli videolar var kanalda. İzleyin abi, mutmain olacaksınız. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.